Direkler net. Düşürme gardını. Torbayla distansını ayarla. Evet. Çok iyi. Evet, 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 evet. Kalma torbanın yanında. Omuz eskivlerini kullan. Omuz fentlerini kullan. Eskivler, eskivler. Denge ağırlık merkezini taşı. Evet. Güzel. İşte böyle. Daha net. Biraz geri çık torbadan. Çok boyun yeterli seviyede. Distansını iyi ayarla. Çok girme torbanın içine. Eğer torbada işin bittiği an hemen geri çıkıyorsun veya iskiv yapıyorsun. İşte bu. Arkadaşlar, Kaan kardeşimle boksa antrenmanlarına başlayalı henüz 2 hafta oldu. Şu anki ritim ve sistemi oldukça iyi durumda. Tabii ki daha gelişecek. Daha çok gidecek yolumuz var. Alta vuruş yok. Öğrendiklerimizin dışına çıkmıyoruz Kaan, kesinlikle. Tamam. Onları daha sonra göreceğiz. Aparkat vuruş sistemleri, kroşeler, giriş ve çıkışlar, hepsini zamanla öğreneceğiz. Sağını düşürmeden. Bak, sağını geri çekişlerde düşürme. Sağ yumruğunu geri düşürme. Evet, tek tek hızlı net vuruş ve çekiş. Daha sonra geri çıkış. Evet, güzel. Güzel. Aferin. Bitmiş olabilirsin. Tamam, az geri çık. Geri çık. Gardını bak. Gardını kesinlikle torbanın yanında düşürmüyorsun. Tamam mı? Torbada eğer yorulup işin bittiyse biraz geri çık. Geride nefeslen ve daha sonra tekrar torbaya yüklen. Tamam mı? Evet. İşte bu. Arkadaşlar, sizler de aynı sistemlerde tabii ki onlarca, yüzlerce çalışma sistemi mevcuttur. Yine teknik anlamda. Bunları da zaman içerisinde YouTube üzerinden paylaşacağım. Sağını düşürme, sağını düşürme. Geri çekişler de kesinlikle çok tehlikeli. Kesinlikle. Vurdun, hemen aynı şekilde geri çekiyorsun sağını. Tamam mı? Evet. İşte bu. Tak tak. Oradan o. Evet. Hayır. Bak yine yavaş uygularken uyguladık ama seriye bağladığımız zaman hemen aşağıya düşürüyorsun. Bunu biraz daha yavaş, net bir şekilde yapmaya çalış. Haydi. Tek sağ. Tek sağ vur ve çek. Evet. Şimdi üçlü kombine. Sağ sol sağ. Sağ sol sağ. Evet. Evet. Distansını ayarla. Çok iyi. Güzel. Güzel. Evet. Evet. Çene aşağıda. Gözlerle hedefe bakıyorsun. Evet. Vücut ağırlık merkezini kaydırma. Uzanma ileriye doğru. Sol ön adımını daha ileriye at. Distansını ayarla. Evet. Tamam, içeride çalışalım. Sorun yok, sorun yok. Geri çıkışı yapma. Geri çıkışı yaptığın zaman Ağırlık denge merkezini kaçırabiliyorsun. Evet. Haydi. Yorulmuş olabilirsin. Tamam. Nefeslen, nefeslen, nefeslen. Evet. Şimdi. Şimdi bir saniye. Evet. Şimdi sağ, sol, sağ direkt kombine. Tamam mı? Sağlara dikkat ediyorsun. Düşürmeden geri çekiş. Tabii evet. Evet, hayır düşürme. Olduğun yerde. Tamam, tamam. Dinlen, biraz nefeslen. Arkadaşlar, bu tip kombinelerde daha öncesinde yumuşak ve ağır tekrarlarla hareketi vücudumuza oturtuyoruz ve vücut sistemi disipline oldukça bu hareketi hızlandırarak kombinelerde gardımızı düşürmemeye özen gösteriyoruz. İşte şimdi üçlü kombineye giriyoruz Kaan. Haydi. Sağ, sol, sağ. Evet, sağ, sol, sağ. Evet, vücudu çeviriyoruz, beli çeviriyoruz, ayakları kullanıyoruz. Yine evet, güzel, güzel, güzel. Şimdi gardta duruyoruz. Tek sağ vuruş net. Vur çek. Omzu kullan. Omzu kullan. Evet. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, Kaan henüz 2 hafta oldu boksa başlayalı. Kendisi basketçi. Vücuduna bu tip teknikleri disiplin edebilmemiz için oldukça üst seviye çalışmamız ve zaman gerekiyor tabii ki. Zamanla hepsi oturacak ve vücudu yeterince güçlü bir forma ulaşacak. Boks teknik anlamında ve vuruş sistemleri anlamında arkadaşlar. Yine değişik videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Boks teknik detaylarına yönelik antrenman sistemleri ve yine güç, kondisyon, kuvvette süreklilik, patlayıcı güçle çalışma sistemlerini uygulamaya gayret edeceğiz. Evet Kaan, son kez, son kez gardımızı kaldırıyoruz. Nefes boşaltmayı unutma. Nefes boşaltmayı unutma vuruşlarda. Hop, evet. Evet, vuruş. Vuruş ve çekiş. Hızlı çek geri. Evet, yerine koy. Çok iyi. Vur ve çek, vur ve çek. Tamam, işte bu. Sağ, sol, sağ. Evet. Arkadaşlar 2 haftada böyleysek 2 ay sonra çok çok daha iyi bir pozisyona geleceğiz. Kaan aferin. Güzel. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kaan, arkadaşlara bir şey diyecek misin? Görüşmek üzere.